Herkese merhaba, yeni video ve kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün güneşli ama soğuk bir güne uyandık arkadaşlar. Bugün günlerden pazar, aynı zamanda kızımın da doğum günü. İyi ki doğmuş prensesim, iyi ki var. İyi ki bizimle ilk göz ağrımız. Bugün arkadaşlar normalde Ebrar'ın doğum gününü kutlayacaktım. Ama haftaya sınavlarım olduğu için maalesef kutlayamayacağım. Ondan 10 gün sonra kadar da Eslem Sare'nin doğum günü. Belki onun doğum gününü birlikte kutlayabilirim. Bakacağız artık. Bu şekilde. Şimdi ben mutfağa geldim. Kahvaltı hazırlıyorum bir yandan. Kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra da bugün evi süpürüp temizleyeceğim. Biliyorsunuz ben pazar günleri temizlik yapıyorum genel olarak. Çünkü hafta içi evde olmuyorum. Pazar günü de temizliyorum ki hani hafta içi temiz kalsın. Böyle. Gerçi hafta içi de çok temiz kalmıyor ama hafta sonu kadar da dağılmıyor. Çünkü hiçbirimiz evde değiliz. Bu şekilde. Şimdi <clears throat> arkadaşlar ben kahvaltı hazırlamaya devam edeyim. Ondan sonra artık gün içerisinde görüşelim inşallah. Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptıktan sonra mutfağı toparladım güzelce. Ondan sonra evin işlerine giriştim. Video çekecektim fakat <laughs> telefonumun şarjı bittiği için video çekemedim. Şöyle bir güzel önce çiçeklerime su verdim. Ondan sonra güzel evi toparladım, sildim, süpürdüm. Düzenledim. Bu arada kornişi size söylemiş miydim hatırlamıyorum. Kornişimiz düştü.
He?
Eşim bugün bir yapıştırıcısı mı varmış neymiş işte. Onu getirecek. O hani o şekilde tamir edecek bir şekilde bilmiyorum. Şu an görüyorsunuz tüllerimiz yok. Instagram'dan takip edenler biliyorlar zaten. Böyle ev mislendi. İçime de sindi. Biliyorsunuz zaten haftada bir anca temizlik yapabiliyorum. Böyle bakalım. Şöyle. Şuraları da toparladım, düzenledim. Kurutmalığımı şuraya açtım. Şimdi çamaşır yıkanıyor. Ondan sonra ben de o arada geldim kendime kahve yapmaya arkadaşlar. Şimdi kahvemi de bakayım bırakmıştım hatta videoyu başlatmadan önce olmuş zaten. Şöyle kahvemi de alayım fincanıma. Hemen dersin başına oturacağım. Böyle bakalım. Şimdi bütün işlerim bittiğine göre bir kahve içip ders çalışma vakti. Biraz derslerime bakayım. Bu arada çocuklar da uyuyorlar. Ondan sonra da yemek yapmaya geçeceğim. Ne yaparım ben de bilmiyorum. Bakacağız artık. Bu şekilde. Havayı da size göstereyim. Sabah size demiştim ya güneşli ve soğuk diye. Şimdi de yine soğuk yani hiç düşmedi hava.
Bugünün menüsünü sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bugün börek yaptım. Bayağıdır da yapmamıştım böreği. Sizinle de paylaşayım istedim. Sizlere de fikir olsun bu arada. Hani bazen yorumlarda yazıyorsunuz. Yemek ne yaptıysan hani bizimle paylaş diye. Neyse, bugünün menüsünü aradan çıkarmış oldum. Artık yarına ne yaparım bilmiyorum. Bakacağız. Böyle bakalım, şimdi biz yemeğimizi yiyelim. Acıktık. Günden günaydın arkadaşlar. Merhabalar. Bugün videoma kaldığım yerden devam ediyorum. Şöyle kahvaltı hazırlığına geçtim. Bugün günlerden pazartesi ve sabah koşturmacası halindeyim. Ebru anneyi okula götürdüm, bıraktım. Şimdi de tost yaptım kendimize. Ondan sonra şimdi bir güzel kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra ne yaparım? Valla ben de <laughs> bilmiyorum artık. Klasik olarak herhalde yine bir kahve yaparım. Ders notlarına bakmam lazım. Valla sınava da şurada 4-5 gün falan kaldı. Bu şekilde şimdi dün videoma devam edemedim ben. En son size böreği gösterdim sanırım. O şekilde hatırlıyorum. Videoyu hani editlemedim daha, bakmadım ona. Video eğer yetişirse bugün size yetiştirmeye çalışırım. Yetişmezse artık başka bir gün, yani çarşamba veya cuma günü izlersiniz diye düşünüyorum. Böyle. Neyse şimdi tostlar soğumadan kahvaltıyı ben götüreyim. Kahvaltımızı yapalım. Eslem Sarı'da ben de acıktık. Bu şekilde. Hadi bakalım. Gün başlasın. Arkadaşlar biz Ebrar'la diyorum. <laughs> Eslem'le birlikte şimdi çıktık. Okula doğru gidiyoruz. Havada bir soğuk ama tamam galiba kar yağacak. Öyle bir soğuk var yani. Şimdi gidelim. Servis gelmek üzeredir. Gidelim. Ondan sonra artık ben kütüphaneye geçeceğim sanırım okuldan sonra. Böyle. Hadi bakalım gidelim. Nereye geldik?
Oturma.
Evet.
Sen de aşağı insene.
Hı. Nasıl mesela?
Ne yapıyorsun? Okula geldik. Şimdi gelmeyi bekliyoruz.
Önümde.
Şimdi Linoş'la kütüphaneden çıktık arkadaşlar. Hava o kadar soğuk ki donuyoruz gerçekten.
Evet, döndük.
Linoş'un haline bakın. Bana bakın, vallahi dondum. Şimdi
Hayır, sen sadece donmadın. İkimiz de döndük.
evet. Tamam dedim ya, ikimiz de donduk diye.
Eslem'le geliyor serviste sıcak.
<laughs> Ama babayı bekleyeceğiz bu sefer. Babamızı bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Neyse, şimdi biz bekleyelim burada. Ondan sonra artık eve doğru gideriz.
Evet.
Yoruldum. Bayağı yoruldum.